Evet, dört tane talibiniz var. İlk sorunuzla başlayalım. Nerelisiniz diye bir soru geldi.
Ben Orta Doğu. Hatay falan oralarda. Çok doluyum bu aralar.
Acı verici bir durum herhalde.
Çok acı yok içimde.
Üçüncü talip, nerelisiniz?
Ah, birine nereli olduğunu sormak gerçekten onu tanımak istediğini gösteriyor. Bu gerçekten harika bir özellik. İnsanlar doğduğu yerden gelmektedir. Ve ben de e, Amerika'da doğdum diyebiliriz. Eğer istersen sana daha spesifik bir cevap verebilirim. Ya da istersen başka sorularla insanları nasıl tanıyacağını tartışabiliriz. Nasıl?
Boş vakitlerinizde ne yaparsınız? Birini tanımak için gerçekten harika bir soru. Birinci talip, boş vakitlerinizde ne yaparsınız?
Boş vakitlerimde genellikle bilimsel araştırmalar yaparım. Bazen de video editlerim. Ama bundan bahsetmeyeceğim. Bu da başka bir sorunun konusu.
İkinci talip.
Çiğ köftecide limonun yanında beklerim.
Aa.
Böyle stres filmde kötü kötü kanların içinde.
Üçüncü talip.
Bu soru gerçekten boş vaktine ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Ben boş vakitlerimde genelde su içmeyi severim mesela.
Dördüncü talip. Boş vakitlerinizde ne yaparsınız?
Ben boş vakitlerimden önce Cooper Law Firm mezunuyum. Stajımı Yeditepe'de yaptım. İngilizce, İtalyanca ve Fransızca biliyorum ve çok iyi biriyim.
Boş vakti yok anladığım kadarıyla. Çok şeyle uğraşmış. Üçüncü.
Ya kırıldı orada.
Ya en büyük korkunuz nedir? Birinci talip.
En büyük korkum insanların dinlere inanmasıdır. Bu benim için bir zor olabilir.
İkinci talip, en büyük korkunuz nedir?
Ceviz kıtlığı. Bir de çatlamak, kızarırken çatlamaktan çok korkuyorum.
Aa. Dördüncü talip, en büyük korkunuz nedir?
Aşk, en büyük korkum lavuğun beni tavuk dönerciye götürmesi.
Allah başka dert vermesin. Değerli izleyiciler, Rabarbar'ın yaz ortası gösterisinin sonuna geldik. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.